Cesur Serin. Gece vakti deniz sonsuz bir karanlığa bürünmüştü. Gökyüzü ise kayan yıldızlarla doluydu. Gecenin derinliğinde yalnız bir yelkenli rüzgarın gücüyle ilerliyordu. Adı Serin olan bu yelkenli denizin ortasında hedef olmadan süzülen bir gemiydi. Ama yıldızlar ona yol gösterirdi. <clears throat> Bir zamanlar Serin büyük bir güven kaybı yaşamıştı. Gece boyunca yolunu kaybettiği, rüzgarın ters yönde estiği zamanlar olmuştu. Birçok kez yıldızlar ona yardım etmeyi reddetmiş gibi hissedip denizle savaşırken yalnız hissetmişti kendini. Ama bu gece her şey farklıydı. Havanın kararması, yıldızların kayması ve denizin sakinliği ona yeni bir şey öğretiyordu. Kayan yıldızlar gökyüzünden birer birer geçerken Serin onlara bakıp derin bir nefes aldı. Artık yıldızların ne kadar kayıp olduğuna değil, içindeki güce odaklanıyordu. "Evet, yıldızlar kayabilir ama ben yolumu bulurum," dedi kendi kendine. Rüzgarın nasıl estiği, dalgaların ne kadar güçlü olduğunu fark etmiyordu. Sadece yelkenlerini doldurdu ve tam hızla ileriye doğru ilerlemeye başladı. Gece vakti kaybolan yıldızlar geri dönüp tekrar parıldasalar da Serin kendi yolunu, kendi cesaretini bulmuştu. Özgüven dışarıdaki yıldızlardan değil, içindeki ışık ve güvenden gelir diye düşündü. Ve o gece Serin bir kez daha denizin engin sularında özgürce yol aldı. Kayıp yıldızlar yerine kendi içindeki ışıltıyı takip ederek.